Toptan takı furyasına ben de düştüm. Kutuda 9 tane ürün var ve hepsi toplam sadece 1000 TL. Lujo toptan takı aksesuardan yaptım. Bayağı internette görüyordum ve çok güzel duruyordu takılar. Ben de aldım. Şimdi size göstereceğim. Gerçekten takıları çok beğendim. Böyle bir küpe aldım. Çok tatlı, 90 TL'ydi sadece. Sarı klasik halka küpe aldım. Bu 60 TL'ydi. Böyle çelik bir küpe aldım. Bunun da 70 TL gibi bir şey olması gerekiyor. Air kafa aldım. Bu da 75 TL'ydi. Yine şöyle bir küpe aldım. Bu da 60 TL'ydi. Böyle çelik bir kolye aldım. Bunun 100 TL gibi bir şey olması gerekiyor. Daha fazla değil. Çok tatlı. Kullanıyorum bu arada geldiğinden beri ürünlerde kararma olmadı. Suya, parfüme de temas ediyorlar. Yonca şeklinde bir bileklik aldım yoncalı. Bunun şu taşlarının parlamasını çok sevdim. Bu da 200 TL'ydi. Şunu bayağıdır takıyorum. Onun için etiketini bulamadım. Bu serideki en pahalı ürün 250 TL. Suya da bayağı temas ediyor ama hiçbir kararma yapmadı. Son olarak şöyle bir yüzük aldım. Bu da 75 TL'ydi. Diğer takıcılarda olan takıların yarı fiyatları ve gerçekten çelik ürünler. Suda paslanma vesaire yapmıyorlar. Bendekiler kararmadı ve bolca suyla parfümle de temas ettirmeme rağmen. Fiyatlar gerçekten piyasanın yarısı, hatta belki daha da ucuzu. Lujo aksesuar sitesine bir bakmanızı öneririm. Viral olan takı modellerinin birçoğu yer alıyor sitede. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kaydetmeyi unutmayın.